Paramparça gönül bir sığınak aradı dün. Dualar göklere dayandı, merhamet sağanaktı. Vaktini bekledi yalnız kaza, kadere razıydı her gün. Alnım ak, nurum pak, çünkü gelen özeldi dün. Beyazlara büründü dünya, kimi mavi yeşildi de, bir tepeye ağırlandım, tepe bir düzlüktü de. Bölük bölük sulara hayran olmamak ne mümkündü? Bahtıma düşen ikramını seyre daldım, gördüm de dün. Dünyada var mı böyle göl, ırmak ya da deniz suyu? Kimse gördüklerime eşdeğer tutamaz bunu. İhtişamlı duran insanlar buyur etti açık mekana. Buldum kendimi bir anda cezbedici ulularla. Seyre daldım, doyamadım. Adı bunun cennet suyu.